Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bölüm beşe hoş geldiniz. Arkadaşlar saat on iki sıfır sıfırda hep video çekecektim ama saat on altı olmuş. Ee, çünkü arkadaşlar e, unutmuşum. Gerçekten özür dilerim. Unutmuşum gerçekten. Affedersin. Çok sevinirim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte üçüncü katı yapacağız. İp var mı bende? İp yeri yapmış mıyım ben? Taş, yemek, bitki, bitkide koyduğum bir şeyler var mı bitkide? Gereksiz eşyalarda bak bitkiler var. Bitkileri şuraya koyalım. İp yeri var mı bende? Koyalım arkadaşlar. Tamam. Bugün arkadaşlar üçüncü katı dolduracağız. Selamun aleyküm. Buraya arkadaşlar düşündüğüm gibi şey yapacağım. Böyle abimin odasını yapacağım. Şey yapacağım. Şunu da kıralım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Abimin yerine biraz daha güzel. Güzel. Yani. Doğru. Şuraya bunu da böyle koyalım. Yatağını buraya koyalım. Şunu da Fathır mı? Ne yazıyor lan? Fehat mı ne o? Onu ok yerine koyacağım. Dur. Bunlarla e, okumuz var zaten. Yay yapmamız lazım. Yay nasıl yapılıyor ona bakarız sonra. Şimdi abime böyle taş kırıp biraz daha, tabii ki de ben tamam şeyler var ama Abime yani şeyler yapacağım, bir şeyler. Abime çok sandık, benim gibi arkadaşlar sandık dolduracağım orayı. Hani benim yerim var ya, ondan sandık biraz dolduracağım. Ona tek ee, odun sandığıyla bir de beyaz odun sandığıyla şey yapacağım. Biraz hastayım arkadaşlar, özür dilerim. Burnumu çek, çekme yerleri varsa çok özür dilerim. Ama şu anda çok neden? Gördüğünüz gibi saat on iki sıfır sıfırda video gelir. O yüzden çok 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 özür dilerim. Hmm, kırmaya devam. Bir de arkadaşlar e, YouTuber'lar hani bunları diyorlar ya odun diye. Bu odun değil, tahtaymış. Ben de tahta yerine odun koymuşum. Hayır, aynen, aynen. Odun yerine tahta koymuşum. O yüzden yanlışmış. Bunlar odunmuş arkadaşlar. Tahta değilmiş. Onu öğrendim. Zaten tahtaydı. Ben de o zaman evet bu tahtaydı. Ben odun odun değil bu de, derdim. Ama gerçekten doğru söylüyormuşum, elma. Gerçekten elma bulduk. Elma, Apple. Apple, iPhone. Şurayı da, şurayı da arkadaşlar. Burayı kırdık ya, burası boş bir oda oldu. Gördüğünüz gibi bomboş. Buraya da ne yaparız? Sandık falan koyarız. Crafting table falan onları koyarız. Orası boş olmayacağız tabii ki. Top boş olmayacak. Top niye diyorum? Hı. Ne koyalım? Şunu da bitki yerine koyalım. Şu ağaçlar da bitki, değil mi? O bitki yerine de bunları da koyalım. altı tane şey varmış. Vay. Bunu da buraya koyalım. Fazla taşım da yok. Ee, ama ben odun kazmaya uğraşmayacağım. Hemen tahta yapacağım. Orayı da düzeltiriz zaten. İki tane oski oski. Hey Allah. Ben nereye gidiyorum? Bak. Burayı yapalım. Sandık. Yeter. Tam yetmiş. Üf, tam yetmiş. on iki tane. Abime odunla beyaz odun yapacağım. Ben neden bu kadar çok yaptım? Taş da yapayım. Taş. Burası açılıyor ama ha.
Burası da taş yeri olsun. Abimin gereksiz yeri olsun. Şurası da ne olsun? Onun da yemek yeri olsun. Tamam. İki tanesini de onun kullanacağı yere koyalım. Tekli koyalım. Buraya ne koyarsa koysun. Şimdi biraz da odun kazmam gerekir. Kırmam gerekir. Kazmak ne ya? Kırmak gerekir. Nerede? Heh. Buraya kıralım. Büyümüş mü diye. Aa, dondu. Tavuk var orada, tavuğu öldürelim. Evet tavuk. Var gerçekten. Üf. Çok büyümüş bunlar sonra. Bir de hayvan yeri yapmak istiyorum ben. Hayvan yeri yapmak istiyorum. Böyle kırmışız. Şuradan devam edelim. Ben de böyle hayvan yeri yapmak istiyorum. Ama hayvanı nasıl getireceğim? En fazla e, tavuk getiririm çünkü şeyim var. Aa bak büyümüş benim koyduğum şeyler. Aferin size, aferin. Bir de bir anda büyümüş, korkuyormuşum. <laughs> Ne komik olur. Ben neden bunu buraya koydum? Zaten buradan uç yani büyümez diye düşünüyorum. Çünkü altını şey altında şey Allah üstünde üstünde şey var. Çimen. Çimen mi ne? O öyle bir şey var. Ee, devam. Bu kadar yeter. kırk yapayım yeter. kırk. Hemen. Öldüm. Bir tane arkadaşlar şey yapmak istiyorum, crafting table. Buraya da bir crafting table yapalım. Yapınca oradan ekmek yapabiliriz. Ne oldu? What? Bak koşamıyorum da. Aa, koşamıyorum. Ne oldu az önce? Konuş, koşamadım o zaman. Crafting table. Nerede? Heh. Kaç tane yapalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok yaptım galiba.
Kaç tane yaptım lan? bir, iki, üç, dört. dört stek. Burası abimin taş yeri olacak. Buraya biraz daha fazla taş koyacağım. Abimin yerini yap yapacağım ama abim yani olsun yap yapayım. Böyle e, yatacağım yeri unutursam oradan da yatarım. Bana zombili iskelet lazım. İskelet az daha beni öldürüyordu bak. Bir kez yine videoyu durdurmuştum. Bir kez yine beni öldürüyordu. Gerçekten onu öldüreceğim bir gün. Odun. Aa, Bay Doktor geldi. Arkadaşlar Bay Doktor'u da takip et, takip etseniz çok sevinirim. O da çok güzel bir YouTuber. Beyaz odun. Hı. Taş burası. Bir şey çıktı mı? Ama çok acıktım ben. Hadi bakalım bek. Ya niye koyuyorsun? Var mı lan? İskelet. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bak iskelet orada, ben yatayım. İskeletle savaşmayacağım. Geliyorum. Nerede? O iskelet orada ölsün. Yanarak ölsün. Alırım ben o şeyleri. Öl lan. Yes. Ne geldi? Kemik geldi. Kemik. Aha. Şey de geldi. Gel lan örümcek. İp de geldi. Uf. Hadi lan bir yay yapayım lan. Yay yapmak istiyorum. Yapabiliyor muyum? Zaten. Hı, yay. Heh, yay. Aha. Bir tane daha lazım, yapabiliyorum yay. İp nerede ip? İp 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 ip. Allah düştüm. Yay yapacağım. Dur. Dur dur heyecanlıyım. Yemek yerindeyim, yok. Bitki. Yo neredeydi o? Nerede oğlum? Kemik mi? Zombi nerede?
Nerede oğlum? Bir tane daha vardı. Her tarafa bakmam lazım. Gereksizlerde yok. Heh, şuradaydı. Yes. Hadi be. Bunlar da yok. Bunları almama gerek yok. Bunların hepsini koyalım. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Yapıyorum. Yes. Yaptım. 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 Ok yapalım. Bir tane ok alalım şuradan. Ok. Yes. Baba çat. Güzel. Okumuzu da yaptık. Çok acıkmışım. Yemek yiyeyim ben biraz. Okumuzu da yaptık. Çok güzel şu an. Çok güzel gidiyoruz. İlerliyoruz. Biraz yemek alalım. Üç tane alırsam yeter. Bir de yemeğimiz kısıtlı arkadaşlar. Size desem çok kısıtlı yemeğimiz. Biraz pişirilik yiyelim. Heh. Heh, tamam. Yayımızı Hadi bir tarlaya gidelim. Selamun aleyküm. Baba bak sen, babalara bak. Ben bir kemik tozu yapmak istiyorum. Onları da büyütmek istiyorum. Hı. Çık. Çık. Uf. Buradaki her şey büyümüş. Buraya girdim ha. Ah be, yetmedi. Bak. Bak buradaki her şey büyümüş bak. Dırrrr. Bak oyun gördün mü lan? M deme, nerede oğlum o? Nerede o? Tırtıt diye ses geldi. Evimde mi dolaşıyorsun lan? Aha yavrusu. Acımayacağım tabii ki, git buradan. Annesi öldüğüne bak, kendisi gidiyor. Tavuk gel buraya. Evet. Tek atıyorum. Bak. Nereden geliyor lan bunun sesi? Kaçıyorlar bak. Burada mı lan?
Ondan sonra domuz gel buraya. Heh. Nerede lan? Çok yakınım ona. Neredesin oğlum? Yok lan. Vallahi yok. Boş ver, ne gerek var. Gel lan, yiyorsa buraya gel. Lan. O gelir sonra buraya. Ben biliyorum onu. Boş ver şimdi, örümcekle uğraşmayalım. Yünümüz çok var ya. Yün var ya, yün. Ya bunları buraya koyalım. Ok lazım bir de, böyle iskelet lazım. Bak. Oğlum bizi rahatsız etme. Neredesin? Çık ortaya. Tamam. Allah'ım ya, sesi kısacağım ha. Boş ver arkadaşlar, biz uğraşmayalım. Bak öldürürüm ha seni. Bizim eve mi tırmanıyorsun lan? Ben yüksekten bakayım. Nerede lan bu? Hani yoksun. Göster. Göster kendini hani. Yoksun. Ben şuraya bir çıkayım arkadaşlar. Buraya yanlışlıkla kırayım. Neredesin lan? Bak. Üstteymiş. Gel lan. Allah. Ne vuruyorsun lan? Şimdi ben buradan nasıl ineceğim? Ha, tabii ki de buradan. Şimdi kapa. Tamam. Şu odunları da buraya koy, şey koyalım. Allah, alışmışım. Var mı bende? Çok odun varsa abime koyacağım. Çok var. Abime koyalım o odunları. Çıkır. Tonton. Şimdi şey yapalım. Yemek yemek. Benim yemek yerine bu çiğleri koyalım. Onları sonra pişiririz. Tamam. Zombi etleri var ya, bunları buraya koyacağım. Bu ipleri falan. Gelin.
Bunları buraya koyacağım. Buraya da ne var? Yün. Yünlerimi koyuyorum. Yani dur. Aynen koyalım. Koyalım. Ok. Yayımızı da koyalım şuraya. Ya gerek yok zaten. Çok bize ok lazım. Tamam. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Allah dur. Videomuz bu kadar olmasın. Bir dur bir dur. Bekleyin. Buraya bir hızlı bir mod alalım. Tabii ki de almayacağım. Zaten yapamıyorum. Nerede benim ok yerinde? Kemiğim yok mu hiç? Bakacağım her tarafa. Aa, kemik. Var tabii ki. Kemiği buradan dönüştürebiliyormuşuz. Yes. Şimdi burada bir şey mi vuruyor? Ha, domuzmuş. Tarlamıza gidelim. Tarlamızı da biçelim. Ondan sonra videomuzu da bitirelim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Burayı da yapalım. Şuraya yapalım. Tamam, biz bunları bir ekmeğe çevirelim. Hadi bakalım. Yap. Bak. Aşağı falan iniyorlar. Onları almak zorundayım bak. Burada yok. O zaman yürüdüğümde tır tır diye sesler geliyor. Çık. Heh. Şimdi buraya bir biçelim. Hepsini biçelim. Şimdi burada da büyümemiş var ama olsun. Bunları da alalım. Tamam. Allah. Buradaki şey almam lazım. Heh. Allah, hayır. Korktum bak, hemen korkuyorum. kırk iki tane yeter bile. Yeter de artar da. Koyalım. Bunlara bakıyorsun tamam mı yarın? Hepsi büyüyormuş. Düşünün. Bak. Şuradan da şey yapalım. yedi ekmek yapabiliyorum. Hop. Bunları da şeye koyalım. Tohum yerine koyalım. Hızlıca bitirmem lazım arkadaşlar. Yatalım şuradan, yatabiliyor muyum? Yok. Aa, yatamıyorum bile.
Oo bak uğraşmıyor. Gerçekte yatabilir miyim bakalım. Aa, yatamıyorum. Şimdi bunları tohum yerine koyalım. Yani bitki yerine bitki. Fazladan olanları da koydum. Bunların üçünü de alıyorum. Hemen buraya geliyorum. Bunları böyle yapıyorum. Bunları da yemek sandığıma koyuyorum. Bu kadar. Yemek. Ölürsem arkadaşlar. Var mı lan bir bakalım. Biz videomuzu bitirelim. Aa, Creeper mı o? Yok değilmiş. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Hemen videomuzu bitirelim. Arkadaşlar videom bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz. İyi kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. İyi kalın, sağlıklı.